Evet, biz Yağız Ali ile nereye gelmişiz? Çok güzel bir yer burası. Çok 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 güzel gerçekten. Bakalım Yağız Ali neredeymiş? Neredeymiş? Göremiyorum. Bakayım burada mı acaba? Aa, burada yok. Nerede bu çocuk acaba?
Buradayım.
Neredesin? Ay bakayım. Ay topların arasında saklanmış, beni bulam ben seni bulamadım ya. Neredeydin sen?
Burada kayakta kayıyordum.
Ama anneyi niye söylemedin? Seni çok merak ettim. Hadi çık. Hadi çık. Oy. Bak bak kendi başına neler yapıyor bak. Bak. Bak bak nasıl geliyor nasıl. Bir, iki, üç hop. Pepe çantanı da vereyim mi?
Ay.
Neden?
Ben
Ama arabaların canı sıkılmış.
Tamam. Yeter böyle.
Bir tane getireceğim. Hangisini getireyim?
He.
Düşün bakalım.
He, şu da böyle.
Küçük arabaların ama bir tane.
Ay, burada böyle.
Büyük.
Hı hı.
Bekle. Hadi gel ya da birlikte alalım. Gel. Hadi buraya gel.
Ben burada.
Tamam o zaman ben gidiyorum, tamam mı?
Sen polis yapamadık için.
Polis arabasını istiyor bakalım Yağız Ali. Bakalım Yağız Ali'nin polis arabaları nerede? Bakalım. Biz Pepe çantasını aldık. Bakalım Pepe çantamızı aldık, gidiyoruz. Gel gel, hangisini istiyorsun çabuk.
Polis yapamaz.
Kendin seç, gel buraya.
Polis yapamaz.
Hadi gel kendin seç.
Polis yapamaz.
Tamam hadi bir kere kay, ondan sonra gel birlikte seçelim. Hadi bakalım.
Polis yapamaz.
Hangisini?
Polis yapamaz.
Tamam hadi sen gel bakalım, kay. Kay.
Ay sen. Ben.
Sen kay, ondan sonra kendin seç. Ben seçemiyorum.
Anne sen de.
Ama oradan geçmez ki, yine kayman lazım. Hadi ben açana kadar sen kay. Hadi yanıma gel. Bakalım Yağız Ali. Hangi arabasını alacak? Ne çıktı ya? Ne koymuşsun sen bu arabalara? Bakalım ne çıktı. <gasps> Polis arabası varmış. Bir tane. Bakalım.
Anne ver onu bana kaçacağım.
Oo. Hangisini istiyorsun? Ama bir tanesini seç, sonra kaybolur.
Bu.
Bakalım bakalım. Oo.
Ama oraya kaçacağım.
Sen ne kadar çok araba getirmişsin.
Sen koy. Sen onu koy.
Tamam, iki tane ne aldın? Tamam, polis arabanı almışsın. Hadi bakalım. Yeşil arabasını getirmiş. Sarı arabasını getirmiş. Mor arabasını getirmiş.
Polis yapar.
Nerede? Aa, kaza yaptı. Çabuk kurtar. Çabuk.
Şey yapar.
Uf. <laughs>
Sonra annesini kaydıracağım.
Ama unutursun orada bak.
Bu yapımı kaydıracağım. Ne yapmamı?
Hadi bakalım hangisini istiyorsun?
Ee, bunu istiyorum.
Tamam, o hangi renkti?
Bunu ne yapısı?
Hadi yarış arabası, hadi yürü.
Burada kaydıracağım burada.
Uuu.
Şuraya ben kaydıracağım.
Tamam hadi kay.
Şuraya.
Ama arabalarını orada bırakıyorsun ama sonra bulamazsın.
Oluyor.
Yağız Ali bulamazsın. Bak hepsini kay- kaydırıyorsun sonra kaybedersin.
Hayır olmaz.
Ne demek olmaz? Bekle beni, bekle bir dakika, bir dakika bekle beni. Sen de gel hadi arabalarını bulalım. Bir, iki, ooo. Hadi bul bakalım şimdi neredeymiş arabalar. Aa, Blue'yu buldun. Kırmızıyı da buldun. Polis.
Polis burada.
Aferin sana. Hadi al hepsini topla. Kalsın mı yoksa? Hadi git başka arabanı kaydır. Ben seni buradan tutacağım, tamam mı? Hadi. Hangi arabanı kaydıracaksın bakalım.
Şey yapalım.
Tamam, sarıyı kaydır.
Bunu.
Tamam hadi gel, bekliyorum. Bekle Yağız bir de. Gel kaydırma. O hangi renk?
Yellow.
Yani?
Şey.
Aferin. Yellow yani sarı. Sen de gel. Şimdi Yağız Ali geliyor.
Ben sen oraya koyalım.
Koydum, hadi gel.
Şey abı, abamı kaydıracağım.
Bir tane daha sarı varmış. Tamam hadi bir tane daha sarı varmış. Onu da kaydır.
Babamı kaydıracağım.
Tamam kaydır hadi. Yağız bu sefer başka yerden gel.
Nerede?
Bu maviden kayalım bu sefer, olmaz mı?
Hayır yok.
Olmaz mı? İyi o zaman. Hadi tamam, kırmızıdan kay. Bir, iki, üç. Of düştü. Sen de gel şimdi. Hop. Ya. <laughs> Ya kaybettin sarı arabanı.
Şöyle.
Nerede? Buldun. Hadi onu da yanlarına at. Aferin. Tamam. Hadi yürü. Şimdi hangi renk?
İki.
Yani yeşil.
Anne, anne pembe.
Pembe yok orada. Mor var. Mor. Hadi çabuk.
Ama istemiyorum.
Tamam sonra da onu kaydırırsın. Hadi gel sen. Hepsini kaydırmak istiyormuş Yağız Ali. Aa! <laughs> Mor geliyor. Hop. Bir, iki, üç. Düştü. Gel kendin sonra öbürünü kaydır. Hadi bakalım. Hızlı gelme bak korkuyorum. Yavaş gel yavaş. <laughs>
Şöyle bir şey yapalım.
Yeşil evet, hadi sıra yeşilde.
Haydi haydi haydi. Kimse yok. Sadece Yağız Ali ile annesi var. Oo. Tut. <laughs> Bak toplarla kaydırdım ben seni. Bütün arabaların kayboldu Yağız Ali.
Ama bu sana ama
Bütün arabaların kayboldu. Ben hepsini sakladım, bulamayacaksın. Hepsini sakladım. Hadi gel bakalım bulabilecek misin? Aa, şimdi Pepe'yi kaydırıyor. Bakayım.
Hadi bay bay.
Oo, aa, bir tane de araba varmış. Bir tane de ne o? Pepe'yi de kaydır hadi, at Pepe'yi de.
İşte yok. Ben bebeğimi açtım. Hayatım.